İyi günler sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda Proteus ve AutoCAD uygulama kitabımızda bulunan bir anahtarla bir LED'i yakan devreyi isis programında beraber kuralım ve çalıştıralım. Proteus programında yeni bir isis çizim alanı açmak için iki çeşit yöntem vardır. Birinci yöntem ile önce New Project butonu tıklanır. Açılan Start penceresinde projenin ismi ve nereye kaydedileceği belirlendikten sonra Next butonuna tıklanır. Karşımıza gelen Schematic Design penceresi ile projenin boyutu belirlenir. İsis standart çizim alanı olan Default seçilerek Next butonuna basılır. PCB Layout penceresinde projenin baskı devre ayarları yapılır. Bu uygulamada RS'i kullanmayacağımız için üst taraftaki Do Not Create a PCB Layout seçeneği tıklanarak Next butonuna basalım. Firmware penceresinde projede kullanılacak PIC, mikroişlemci veya Arduino türlerinden biri seçilir. Bu uygulamada bunlardan hiçbiri kullanılmayacağı için No Firmware Project seçeneği seçilerek Next butonuna basılır. Son olarak Finish butonuna tıklayarak da isis çizim sayfamızı açalım. İkinci yöntem ile üst tarafta bulunan Schematic Capture butonuna tıklayarak standart isis uygulama sayfası açalım. Devremizde 12 volt DC güç kaynağı, anahtar, 330 ohm direnç ve led kullanılıyor. Bu elemanları malzeme kutusuna almak için sol tarafta bulunan araç çubuklarından Component modu tıklayalım. Daha sonra malzeme kutumuz olan Devices penceresindeki P harfine basalım. Karşımıza gelen Pick Devices penceresinde bulunan Keywords kısmına eleman isimlerini kitapta gösterildiği gibi sırayla yazıp malzeme kutusuna alalım. Aldığımız bu malzemeleri çizim alanına kitapta gösterildiği gibi yerleştirelim. Çizim alanına şase bağlantısını eklemek için sol taraftaki araç çubuklarından Terminal Modes tıklanır. Hemen yanında açılan Terminals kutusundan Ground terminalini seçerek çizim alanına yerleştirelim. Kullanılan her elemanın üzerine çift tıklayarak ya da sağ klik yapıp Edit Properties seçilerek Edit Component pencereleri açılır. Buradan yine her elemanın ismi, akım ve gerilim değerleri ayarlanır.
Devre elemanları arasındaki bağlantı yollarını çizelim. Çizdiğimiz devreyi sol alt köşede bulunan play butonuna basarak çalıştıralım. Anahtar kapalı konumdayken led yanacak ve anahtar açık konumdayken led sönecektir. Sol alt köşedeki stop butonuna basarak da devrenin çalışmasını durduralım. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.